Evet dostlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Endeksle alakalı analizimizi yapalım. Konumuz Geotek değil Nazmi Bey. Geotek 1 milyona yükselecek. Evet, gelelim endekse. Endeksten önce bir şey de göstermek istiyorum. Şöyle Kozal hissesine bakalım. Can Kozal. Şöyle. Hani buradaki grafik 5 dakika ama fazla alanı görmeniz için şu şekilde açıyorum. Yanlış yaptık. Şunu hareket edelim. Tamam. Yükseliş grafiği, ara düşüşler, yükselişler yaşandı. Trade edildi. Hedefe geldi. Düşüş paylaşıldı sizle. Düşüş hedefi bugün geldi. Pardon. Dün geldi. Burada yükseliş birinci hedef. Tekrar bir yükseliş formasyonu var. Şöyle göstereyim size. Ölçeğin ne olduğu hiç önemli değil. Doğru hisseyi seçiyorsanız, doğru hissede yatırım yapıyorsanız 5 dakikada da rahatlıkla paralar kazanabilirsiniz. Şöyle 15 dakikaya gelelim. Bir saniye. Tamam. Evet. Bu önceki grafiğim hedefine geldi. Şimdiki yükseliş formasyonu birinci hedefi 24.50 bandından, 22.50 bandından 23.26, ikinci hedef 23.70. Bu kadar kısa zaman aralıklarında trade etmeyi düşünüyorsanız aksiyonda bir formasyon oluştuğunda pozisyonunuzu tekrar gözden geçirmeli, ona göre süreci yönetmelisiniz. Büyük ölçek yükselişleri takip edip küçük ölçeklerdeki bu trade'leri yaparak kar oranınızı daha da arttırabilirsiniz. Hemen BIST 100'e geçelim. BIST 100'e dair söyleyeceklerim yine birebir aynı. Bir şey değişmedi. Daha önce sizlerle BIST 100 ile alakalı süreci paylaşmıştım. BIST 100'de büyük ölçek sıralı hedeflerimiz şu şekilde. Şu andan bahsetmiyorum bu arada. Henüz 250 dolar bandındayken paylaştığım grafiğin güncel halini paylaşıyorum.
Burada endeksle alakalı çok olumsuz konuşmalar yaşanmıştı, hatırlarsınız. Tarih olarak da kayıtlar mevcut, bakabilirsiniz oradan. Birinci hedef geldi. İkinci hedef 308 dolar. Üçüncü hedef 344. Dördüncü hedef 404 dolar. Potansiyel şu anki rakamlarla baktığımız zaman %30'un üstünde bir potansiyel olarak karşımıza çıkıyor. Peki nihai hedefler nedir endekste? Büyük ölçek hedeflerinizi merak ediyorsanız endeksle ilgili zirve hedef, ara düzeltmeler burada. Zirve hedefin hani ne kadar yukarıda ne kadar aşağıda olacağını gösterecek. Ara düzeltmeler yaşanınca, yani burada belli bir noktada bir düzeltme yaşaması gerekiyor endeksin. Bu ara düzeltme yaşanınca endeksteki grafiğimiz de 114 dolarlardan başlıyor. 114-115 bandından. Birkaç sentlik farklar oluşabilir. Bant aralığı veriyorum geçmiş zaman olduğu için. Teyit etmek isteyenler tekrar YouTube'dan o tarihteki paylaşımlarıma bakabilir. Burada ara düzeltme yaşandıktan sonra endeksteki zirve hedef minimum 268 dolar seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Endeksle ilgili merak edenler şunu söyleyeyim. Uzun vade yatırımın ne kadar tehlikeli ve ne kadar borsadan, yani borsanın mantığından uzak olduğu şu şekilde size kanıtlanabilir. 2012-2014 yılları arasında, yani şuradaki arada 500 dolardı. Aradan kaç yıl geçti? 14 yıl geçti. 15. yılımızdayız biz. 15. yıla girerken biz henüz oradaki zirve fiyatının neredeyse yarısındayız. Hani sadece hisselerin yıllık büyümelerini falan konuşuyoruz ya. O tarihten bu tarihe Türkiye'nin ihracat, ithalat hacmindeki, yani kısacası ticaretteki hacmin artışına baksın. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ona rağmen bile henüz dolar bazlı yarısındaysak fiyat endeksli bir şeyin ilerlemediğini görebilirsiniz. Hangi hisseye bakarsanız bakın. Netice şu çıkacak karşınıza. Her şirket halka sürekli finansman kaynağına ulaşmak için veya düzenli finansman kaynağına ulaşmak için düşük maliyetli sürekli finansman kaynağıdır. Borsa şirketler için.
Cümleyi daha toparlayayım. Şirketler düşük maliyetli finansmana ulaşabilmek adına borsadan sürekli para kazanmak için halka arz olurlar. Sonra hisse senetlerinin piyasa yapıcılığını yapan broker firmaları, burada aracı kurumlar veya finans kuruluşları olarak tanımlanabilir bunlar. Burada şirketin piyasa yapıcılığını yaparak, yani hissenin piyasa yapıcılığını yaparak düşüş yükseliş süreçlerini oluşturur ve tepeden sattığını aşağıdan alır, aşağıdan aldığını tepeden satarak şirkete finansman oluşturur. Buradan da komisyon alır. Borsanın tanımı budur. Siz yatırımcı olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey, hiçbir düşüş, hiçbir yükseliş gizli kapaklı yapılmaz. Bu düşüş yükselişleri hesaplayıp buna göre yön tayin etmenizdir. Yön tayin edemiyorsanız borsada para kazanamazsınız. Hiç kimse borsadan bekleyerek para kazanamaz. Ben kazanıyorum diyen varsa da Türk Hava Yolları örnek olarak gösterilebilir. Türk Hava Yolları'na şöyle bir bakalım. Oo, çok fena para kazandırmış değil mi? Müthiş. İyi güzel müthiş de. Gerçekten öyle mi? Ya hocam bütün hevesimizi kaçırdın. Gerçek bu. 2018'deki dolar bazlı fiyatının sadece bir katı üstünü görmüş ve şu an o seviyeden ciddi manada aşağıda. Gelelim geçmişe. 2014 yılındaki dolar bazlı fiyatının iki katından bir tık üstüne çıkmış. Bütün sürpriz bozuldu değil mi? 2018'de benim şikayet edilen grafiğim neredeydi? Bu rakamdaydı. Aynı şekilde 2021 yılında Türk Hava Yolları'nı televizyonlardan, işte sosyal medya yayınlarından yükselecek diye paylaştığında neredeydik biz? Buradan. Buradan aldıysan enflasyon üstünde para kazandın. Buradan aldıysan enflasyonun çok çok altında kaldın. Matematik daha anlaşılır oldu mu şimdi? Evet dostlar. Endeksle alakalı söyleyeceklerim de bu kadar. Kısa ölçeklerde düşüşler yaşanabilir. Büyük ölçekler endeksin hedefleri güzel. Trade edilebilir. Hedefleri güzel. Trade etmekten çekinmeyin. Sürekli para kazanmak istiyorsanız bu süreçleri iyi planlayın. Her düşüş, her yükseliş sizin için bir fırsat niteliğindedir.
Endeksle alakalı söyleyecekler de bu kadar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı, bol kazançlar diliyorum.